Merhaba arkadaşlar, BartuGaming kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Survival serimizin ilk bölümünden beraberiz. Yanımda Ahmet var. Ne diyorsun Ahmet?
<laughs> Oğlum çok komiksin ya.
Oğlum güldürme hadi başla. Arkadaşlar biz az yaptık. Az geçtik, ne diyeyim. Hadi.
Ulan iki saattir ben seni bekliyordum.
Allah'ım. Abi elektrikler gitti ya, çok kötü oldu Allah'ım.
Aynen ha. Ulan ben server'ı kurdum, seni bekliyorum.
Hı.
Elektrik bir gitti.
Allah'ım.
Neredesin, göremiyorum seni.
Ama ben ağaç kesiyorum şu an.
Neredesin Love?
Ama, da... Ama elimde kazmaya...
Oğlum ya çok karnım acıkıyor şeyde. Burada oyunda.
Ama oyun normalde kolay alayım mı?
Yok mu oğlum?
Ben kolayda oynayacağım.
Bartu'ydu değil mi lan?
Ne?
Bartu'ydu adı. Ha tamam.
Aha.
Kanka on iki tane derimiz var.
Ben şey on iki.
Oğlum kırk tane var bende odun.
O zaman gidelim, bende altı tane var. Bir yere seçeceğim. Abi daha yapalım mı daha?
Ne yapalım mı?
Daha.
Dur oğlum ben şimdi bir, bir tane yer biliyorum. Oraya gidip şey e, skeleton keseceğim. Enchantlı menchantlı böyle bir yere.
Hı. Abi bak bir şey söyleyeceğim Ahmet.
Onun Aha orada.
Ahmet dur.
Oha.
Bak ben tepeye gidiyorum. Ben tepeye gidiyorum, gelirsin.
Enderman var.
Ne?
Enderman var.
Abi sonra kesersin ya. Gel tepeye ev yapalım.
Lan çıkamıyorum, nasıl çıkacağım?
Ama toprak kes. Ama bloğun yok mu blok?
Ne yok mu?
Blok.
Yok oğlum, kazma yapmadım.
Kazma. Dur atayım sana.
Hı.
Diyeceğim de geldi. Abi bak ben tepeyi yapalım diyorum.
Tepe yapalım. Ee, nerede tepe var işte.
Hı. Aa, burada bak. Aa.
Burası güzelmiş aslında ya.
Bak şuraya tepeye bak oğlum, görmüyor musun?
Neredesin oğlum sen?
Ama arkanda.
Ha. Şurada tepe var diyorsun.
Hı.
Vallahi varmış. Ben de şey kasmasın diye şeyde oynuyorum da anladın.
Tamam. Abi sen bende şey nasıl yavaş yavaş yürüyorsun şey. Yükleniyorsun böyle yavaş yavaş. Lan gitme la.
Kanka ayarlara gir, tamam mı?
Evet. Ne yapsam oğlum?
Ee, video ayarları.
Yaptım.
Bak orada görüş mesafesi var.
Benimki dokuzda.
Onu istediğin indir.
Ben ona beşe aldım.
Tamam, bende de ikide.
Tamam. Tamam dur. Hadi gidelim ya, sıkıldım.
Ben de. Oğlum ben de senin ananı, karnım acıkıyor ya oyunda.
Hadi gidelim.
Çok.
Ben tepeye gidiyorum. Bana T P'lenirsin. Tamam.
Tamam hadi.
Oğlum gidemiyorum lan. Parkur, parkur ezmesi oldum.
Oğlum asit instant çekmişsin ya, o nasıldı lan?
Abi göstereyim istersen I P'sini veririm.
Ha ver ver.
Uni, Uni, Uniocraft'ta var.
Var mı?
Ha.
Vallahi de.
Vallahi orada işte diyor Asistant diye bir şey var. Abi T P'len sen bana.
Oğlum ben seninle öndeyim. Ben şu an tepedeyim ya.
Hı hı. Allah.
Gel.
Gel şuraya yapalım kenara ya.
Oğlum ıı, ağaç ev yapalım lan.
Ama zaten A S dediğin yere vuruyor, dur.
Dur dur çık.
Ha şuraya yapalım mı Ahmet?
Ne?
Şuraya. Şunun üstüne.
Güzelmiş. Sen oraya çık, ben sana T P atacağım.
Tamam. Dur merdiven yapacağım. Merdiven stickli yapılıyordu.
Crafting table koysan oraya ya, ben bir şey yapamıyorum.
Nasıl yap? Dur abi merdiven nasıl yapılıyordu la?
Ana da tahta düştü. Oh.
O ne oldu?
Kanka. Crafting table'ı koy, tamam mı?
Koyduğum merdiven. Abi merdiveni sen yap, unuttum ben. Arkadaşlar özür diliyorum, bir tane time, time sheet çekeyim. Dur. Abi biz az geç bastık da. Dur lan, ne yaptım oğlum ben? Tamam.
Hani gidelim mi bari?
Abi sen evi yap. Ben az avlanacağım, sen evi yap.
Ben şu merdiveni yapayım.
Hı, ben avlanacağım az. Bende yemek yok abi ya.
Bende var on tane.
Dur ben azıcık getireyim. Tepelenirim sana. Sen evi yap.
Tamam.
Oğlum ben barışıldamıyorum diyecektim ki zan gitti.
Saat kaç onu söylesen. Şeyde Minecraft'ta.
Ben time set çektim abi. Az geç başladık ya.
Kaç? Kır şunu kır. Of.
Of, oğlum tek yiyorlar bunlar. Noob'lar.
Ne diyor?
Tek yiyorlar.
Bağırma bağırma, video çekiyor.
Ahmet boşver, fazla sesi gelmiyor.
Ha tamam.
Geliyor da yani o kadar değil. Şimdi hayvan. Abi sen ayrılma oradan, tamam mı? Ben hayvan arıyorum.
Tamam. Oğlum ben de zaten dur şuraya spawn point çekeyim. Spawn point.
Dur ben de bir tane ben ben çekmeyeyim ya da boş ver, T P'lenirim sana ya.
Spawn point.
Abi avlanmaya gittim. Avladığım yemekleri kendim yiyeceğim lan. Oğlum hiç yemek yok.
Oğlum niye diyorum ya? Bende on tane var.
Tamam yiyorum ben. Al, abi sen halletsene.
Görmüyor musun? Gel de bak.
Oğlum havayı hallediyorum, havayı.
Ha. Ee, oyun biraz bug'a girdi sanki.
<laughs> Aa, ben videoları on beşer dakika falan çekiyorum en fazla ya.
Oğlum ben en fazla kaç çekmiştim? Bir en fazla bir kere yirmi dakika çekmiştim Ke- Kebap T V'de.
Tamam. Ben senin linkini, ben videonun altına senin kanalının linkini koyarım.
Hmm. Tamam ben, ben de sana atarım. Yok oğlum ben Kebap T V'de değilim şu an.
Başka kanala mı geçtin?
Ben, ha, başka kanal açtım.
Adı ne?
Ahmet Gamer.
Ben bakarım. Arkadaşlar dün video gelmedi. Çünkü az kötüydü. Yani öyle diyeyim.
Oğlum bir de şey yağmur yağdı bugün, o da var.
Hmm, elektrikler de gitti. Yani şu an saat üç. Akşam ben atarım. Yok ben bu, ben bugün Asit Island'ın ikinci bölümünü atacağım. Ben bitirdim aga seriyi.
Kanka bana şey at o zaman adına.
Ne?
Ee, neydi lan sen ne e, bu videoyu şeyini at, ben paylaşırım.
Sen
Benim çünkü şey adını sen söyle, yüklemeler biraz hızlı. Hatta bayağı hızlı.
abi sen çekmiyorsun ama. sekiz yüz çekmişsin.
Çekerim belki, bilmiyorum.
Sen çekersen sana ayrı başlayabiliriz. Abi okullar başlayana kadar bu seriyi bitirmemiz lazım.
Kanka şey yer plakası nasıl yapılıyordu lan?
Harbi yer plakasını nereden bileyim oğlum ben? Çok anlıyorum. Allah.
Unuttum oğlum, ne yapayım?
Aa ben bir tane deri set yaparım lan. Hayvan gibi iş ya.
Oğlum bende on iki tane var, getir, ben bütün hepsini yap.
Bende onu, bende de on iki tane var.
Tamam getir.
Dur avlanıyorum ben hala.
yirmi dört tane oluyor işte, ikimize de yaparız.
A- Abi on dokuz etim var, on iki tane de şeyim var, beş tane de.
Ee, kanka şeye gidiyorum, game moda geçiyorum.
Abi at da buldum. Geçme abi, ben sana T P'leneceğim.
Hayır oğlum şeyi alacağım. Anladın.
Abi T P'len. O vay. Abi bir tane sandık yapayım ben.
Lan burası açık kalmış.
Nere?
Bak şurayı dur.
Dur ben koyuyorum. Koydum.
Dur dur. Ben hayır oğlum ben game moddaydım. Al onu.
Bir tane al, alıp koysana bundan. Atla.
Tamam. Oy düştün oğlum sen düşüyorsun hemen.
Hı.
Tamam aldım.
Abi bir tane sandık yapıyorum ben. Hayvan gibisin ya.
Baş, e, dur. Game mode sıfır.
Abi diğer bölüm madene gideriz.
Lan ölüyorum ben. Şeyim kalmadı.
Abi bir tane sandık koydum ben.
Bak.
Abi sende kaç tane deri var?
Bak nereye görüyor musun?
Dur ben kendime deri set yapacağım.
Yemekler de burada. Tamam sen yap kendine, ben de şuraya koyayım.
Abi o, oyun kaçtı ya.
Oyulmuyor.
<laughs> Allah.
Oğlum ben de şu an oğlum.
Bana bak.
Lan o düşmesin.
Aldım. Sen aldın.
Ha, ben aldım ben. Kanka kay.
Hop.
Hı.
Abi ben bir tane daha sandık koyayım.
Kanka güzel oldu mu şimdi yer?
Tamam. Abi sonra taşınırız. Diğer bölüm maden gidelim ama.
Tamam. Ee, ben de bir kendime bir set yapayım.
Abi dur çekil. Çekil.
Hop.
Abi dur çekil. Dur ben de bir spawn point çekeyim.
Abi spawn point nasıl çekiliyordu?
Yalnız
Spawn point.
slash spawn spawn
Evet.
point birleşik ama.
Aa bende yok diyor ya. Boş ver. Ben sana T P'lenirim ölürsem.
Bak. Spawn point. Bak yazdım. Ama onu birleşik yazacağız. S- slash'la.
Oldu. Tamam.
Tamam.
Lan giremiyorum la. Oğlum giremiyorsunuz kar.
Atla atla oğlum atla. Girilmiyor mu?
Aa, ben kırdım.
Ben sana ne?
Abi biz bölüşürüz ya. Dur ben ne yapayım? Abi bir tane fırın yapıp bölüm bitireceğim ben. Bir fırın yapalım, pişiririz video dışında.
Oğlum niye bitiriyorsun?
Abi on dakika oldu.
Olsun oğlum. Bir on dakika çekelim.
Abi zaten bir iki bölüm arda arda çekeriz.
Bir dakika çekelim.
Zaten bir, birkaç bölüm bir iki dakika arda arda çekeriz be abi.
Oğlum iki bölüm çekelim.
Tamam arda arda.
Hayır.
Aa, olur. Ya.
Oğlum video stoklarız.
Abi stoklayacağım zaten ben. Daha benim oynayacağım ya.
Hmm, tamam. Anana düştüm.
Allah.
Allah.
Abi hava kararıyor ama belli değil la.
Oğlum bizim şey bulmamız lazım koyun.
Tamam.
Atlar var, at, at lan var lan. At var lan.
Abi ben biliyorum. Gördüm onları. Alırız ileride.
Öldürüyorum ben bir tanesini.
Hop sanki bir şey düşüyor. Aa deri düşüyor. Hepsini öldürme. İki tane bırak ya.
Kanka!
Ne oldu?
Şeye bindim, ata bindim.
Al işte. Abi benim oyunum bir nokta yedi nokta iki'de ya.
Seninki kaç?
bir nokta yedi nokta iki. At var mı la?
Ha, benim, benimki de var.
O at olduğunu bilmiyordum la bir nokta yedi nokta iki'de.
Var oğlum var var.
Allah. Dur ben et pişiriyorum.
Kontext zaten. Efendim?
Ben etleri pişiriyorum.
Tamam.
Kazmamı feda et. Abi şurası madenimiz olur. Maden oradan ineriz. Tamam. Abi ben bu Survivor sesini ben az uzatırım ya. Bir yirmi bölüm falan olur.
Tamam.
Yaparız sonra bitiririz en sonunda. Oh yeah. Abi ne yapacağız ya? Abi merdiven yapıp suyun üstüne de sıksana.
Ne?
Suyun üstüne de sıkalım ya merdiven yapıp.
Çık oğlum ben yapıyorum şu an.
Onlardan yapıyorsun lan.
Oğlum bir tane buldum güzel. Ben de yapayım dedim.
Dur.
Buraya da bak burası e, şey anladım. Yatak koyarız çünkü yana. Şuraya.
Aga dur ben ev yapıyorum lan.
Dur ben de şu tarafa koyayım bir iki tane. Ama Çık çık.
Abi ev yapıyoruz.
Ee, e, suya düştü. Kanka altımızda havuz gibi bir yer var.
Aha. Oradan ben bakarım abi, şey yaparız ya.
Ha.
Olta yapıp tutabiliriz ileride.
Yani.
Mantıken ya.
Ee, şöyle. Aynen. Tamam kanka tam yetti. İstediğin zaman çık. Aa, düşüyordum. İstediğin zaman çıkarsın.
Dur abi tamam.
Şöyle kırayım ben şunları.
Abi ben alttaki evi yapıyorum.
Sen bir de üste bak.
<laughs> Dur.
Üstü modifiye ettim.
Allah. Abi az ev küçük oldu bence ya.
Ya tabii bu oğlum, altta daha yer yapacağız.
Abi bende odun bitti. Sende odun var mı?
Ben topluyorum şimdi işte.
Abi dur, ben videoyu bitireceğim. İkinci bölüme geçeriz.
Tamam.
Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizi seviyorum. Like atarak bana destek olabilirsiniz ve abone olarak da yeni attığım videoları takip edebilirsiniz. Sev seviyorum. Bye bye. Abi son sözün ne?
Ee, görüşürüz. <laughs>
Hı.